Hakemin düdüğüyle ikinci devre başlıyor. Bakalım Portekiz için kalan süre neler getirecek? Harika zamanlamayla pası kesiyor.
Vitinha, Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo. Hücum bölgesinde sabırla pas yapıyorlar. Trincao. Portekiz atağını geliştiriyor. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Kalın. Rakipten baskı gelince top dışarı çıktı. Ruben Dias ve Pedro Neto. Bernardo Silva ve karşılaşmanın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Ve karşı takım bu pası kesiyor. Trincao. Bruno Fernandes. Trincao.
Would the owner of the blue car registration BG
Cristiano Ronaldo gole çok yakın. Ve karşılaşmanın ilk golü geliyor.
İşte golü yeniden izliyoruz.
goal for the hosts, number 7, Cristiano Ronaldo.
Çok sert ve etkili bir vuruş yapıyor. Kalecinin topa reaksiyon vermesi çok zor. Harika bir gol olmuş.
Golsüz eşitlik nihayet ikinci yarıda bozuluyor. Kalın. İyi yeri düşündü. Rakibin bu topunu geçirmiyor. Normal sürenin bitmesine son 20 dakika. Cristiano Ronaldo gole çok yakın. Tehlikeyi uzaklaştırıyor. Bruno Fernandes. Şimdi Vitinha. Ogbene. Cristiano Ronaldo. Hakemden bu pozisyon için avantaj kararı geliyor. Avantaj sonrası bir faul daha yapılınca hakem düdüğünü çaldı. Ve kaleci bu topu kurtardı. Serbest vuruştan rakibe izin vermedi. Son anlarda farkı açmaları için bir fırsat olabilir. Orta adeta kalecinin kucağına gidiyor.
Mücadelenin son düdüğüne kısa bir süre var ve Portekiz küçük bir farkla galip durumda.
Son dakikalarda 1-0'da olsa avantajlı bir şekilde oynayacaklar. Fakat rakiplerinin baskıyı arttırmasını bekliyorum. Galibiyete ulaşmak için bu dakikalarda hata yapmamaları gerekiyor.
Ve top ağlarda gol! Uzaklardan nefis vuruyor ve golünü atıyor.
Goal for the hosts, number 7, Cristiano Ronaldo.
Harika golü bir daha izleyelim. Çok uzaklardan kaleyi düşündü ve gerçekten müthiş bir vuruş yaptı. Kaleci çaresiz.
Ve şimdi durum 2-0 oldu.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Ve 2 dakikalık duraklama oynanacak. Topu havadan göndermeyi tercih etti. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Ve maç sona eriyor. Portekiz mücadeleyi kazanan taraf oluyor.
I hope you enjoyed your trip to our stadium.
Bugünkü karşılaşmada gayet iyi bir performans sergilediler ve rakiplerini 2 gol farkla yenmeyi başardılar.
Thanks for coming. Have a safe journey home. Bye-bye.